Merhaba, ben Doktor Özge Serin. Karaciğer vücudumuzun en büyük organı olup karın boşluğumuzun sağ üst kısmında yer alır. Vücut için temel yapı taşlarının üretimi, depolanması, safra yapımı, birçok ilaç ve maddenin vücuttan uzaklaştırılması gibi önemli görevleri vardır. Biz insanoğluysa maalesef yediğimiz içtiğimiz zararlı maddelerle karaciğerimize hasar verebiliyoruz. Bu hasarlanma karaciğerde en sık yağlanma şeklinde ortaya çıkar. Karaciğer yağlanmasının günümüze kadar en sık sebebi kronik alkol tüketimiydi. Ayrıca bazı ilaçların, bazı virüslerin ve metabolik hastalıkların da yağlanma yapabildiğini biliyoruz. Ancak bu içeriğin konusu artık yağlanmanın en sık sebebi haline gelen alkol dışı yağlı karaciğer, yeni adıyla metabolik hastalık ilişkili karaciğer yağlanması olacak. Metabolik hastalık ilişkili karaciğer yağlanması günümüzde kronik karaciğer hastalığı dediğimiz siroz, yani karaciğer yetmezliğinin en sık sebeplerinden biri haline geldi. Dünyada ortalama her 4 kişiden birinde bu sebeple yağlanma görülmekte ve zaman içinde bunun artacağı tahmin ediliyor. Nasıl oluştuğuna örnek bir vaka üzerinden bakalım. A kişisi iştahlı, yemek yemeyi seven biri. Hem normalden fazla yiyor hem de karbonhidrat videosunda söz ettiğimiz glisemik indeksi yüksek, kilo yapıcı gıdalar olan ekmek, hamur işleri, tatlılar, hazır paketli gıdaları çok tüketiyor. Dolayısıyla da kısa sürede insülin direnci gelişiyor. İnsülin anabolik bir hormondur. Yani vücutta depolanma yaparak kilo artırıcı etki oluşturur. A kişisi hem yedikleri hem de insülin etkisiyle kilo alıyor. Özellikle bel çevresi artarak göbek yapıyor. Bu göbeğin içerideki karşılığı karaciğerde yağ birikmesi oluyor. Karaciğerde biriken yağ miktarı arttıkça karaciğer hücrelerinde hasarlanma meydana geliyor. Şayet A kişisi bu gidişe bir dur demezse hasarlanma şiddeti artıyor, karaciğerin iflas etmesine, ölümcül komplikasyonları olan siroza evrilmesine yol açıyor. A kişisi bu ileri evreye geldiyse artık karaciğer kanser oluşumu açısından da oldukça risklidir. Biz yağlı karaciğerin ayrıca kalp damar hastalıkları, kronik böbrek yetmezliği gelişmesi açısından da büyük bir risk oluşturduğunu biliyoruz. Peki metabolik hastalık ilişkili karaciğer yağlanması adayları kimlerdir? İlk olarak kilolu ya da obez olmak, özellikle göbekli olmak en büyük risk faktörüdür. İnsülin direnci olanlar, diyabet hastaları, hipertansiyon hastaları ve kolesterol hastaları yağlı karaciğer açısından büyük bir risk oluştururlar. Genellikle 40-50 yaşlarında tanı alır. Yaş ilerledikçe hastalığın görülme ihtimali daha da artar. Cinsiyet bakımından erkekler dezavantajlıdır. Çünkü kadın tipi vücut yağlanması ilk olarak basenlerden başlarken erkekler kilo almaya başladığında ilk olarak bel çevresi artar ve dolayısıyla bu da karaciğer yağlanması demek olabilir. Yağlı karaciğer çoğunlukla semptom vermez, sinsi seyirlidir. Ayrıca ilerleyici bir hastalık da olduğundan az önce saydığımız risk grubu hastaların mutlaka taranması gerekir.
3-4 yılda bir ultrasonla karaciğere bakılması, her 6 ayda bir de kan tetkiki ile karaciğer enzimlerinin kontrolü uygun olacaktır. Metabolik hastalık ilişkili karaciğer yağlanması, sistemik bir bozukluğun karaciğerdeki yansıması olduğundan tedavi sadece karaciğere yönelik değil, genel metabolik bozukluğun tamamının yönetimine dair olmalıdır. Genel olarak tedavide amaç yaşam tarzı değişikliği, diyet, egzersiz ve beraberinde eşlik eden hastalıkların yönetiminden oluşur. İlk olarak alkol kullanımı varsa mutlaka bırakılmalıdır. Çünkü alkol müstakil olarak kendisi de karaciğer yağlanması sebeplerinden bir tanesidir. Eşlik eden diyabet, hipertansiyon, kolesterol hastalıkları varsa mutlaka kontrol altına alınmalı, uygun ilaçlar kullanılmalıdır. Karaciğer yağlanmasına etkili direkt bir ilaç yoktur. Ancak doğru diyet ve egzersiz birlikteliğiyle kilo verilmesi hem karaciğer hücrelerinin iyileşmesini hem de yağlanmanın gerilemesini sağlar. Yapılan çalışmalarda kilo kaybının derecesiyle karaciğer hücrelerindeki düzelme arasında ilişki gösterilmiştir. Karaciğerdeki yağlanmanın iyileşmesi için mevcut kilonun en az %5'inin verilmesi, ortalama haftalık 500 gramla 1 kilogram arasında kilo kaybı hedeflenmelidir. Gelelim diyete. Yağlı karaciğer hastalarında, poliklinik şartlarında ben hastalarıma ilk olarak şunu diyorum: unsuz, şekersiz diyet yapmalılar. Yani beyaz un ve beyaz şekerin girdiği her şeyin hayatlarından çıkması gerekiyor. Başta ekmek, unlu mamuller, her türlü kek, börek, pasta ve tatlılar mutlaka azalmalı, mümkünse hayatlarından çıkmalıdır. Kilo verebilmek için porsiyonlarımız küçülmeli, daha az yemeliyiz. Aynı zamanda yapay tatlandırıcılar içeren meyveli sodalar, asitli içecekler, aromalı sütler, kek, bisküvi, çikolata, şekerleme, hazır dondurma, dondurulmuş gıdalar gibi paketli işlenmiş ürünlerden kaçınılmalıdır. Asla tüketilmemelidir. Yemekler az yağlı tercih edilmeli, yağ olarak zeytinyağı kullanılmalıdır. Aynı zamanda akşam saatlerinde yemek yemekten ve atıştırmalıklardan kaçınılmalıdır. Bunca şey yasakladık, ne yiyeceğiz diye sorarsanız mevsiminde meyve sebze, kuru baklagiller, kabuklu yemişlerin çiğ olanları sizin için güvenli ve uygundur. Aynı zamanda uygun diyete mutlaka hareketin artırılması, yani egzersiz programı eşlik etmelidir. Bu noktada tavsiye edilen egzersiz haftada en az 150 dakika, mümkünse 5 güne yayılmış ve en az 30 dakikalık seanslardan oluşmalıdır. Bunca konuştuğumuz şeyi ben şuna indirgemek istiyorum. Bir kişi göbekli ise onun karaciğerinin yağlı olma ihtimali oldukça yüksektir ve bu durumun tedavisinin de bir ilacı olmadığının, tedavinin hastanın kendi elinde olduğunun altını çizelim ve yağlı karaciğerin reçetesini verelim. Yağlı karaciğerde unsuz, şekersiz diyet yapmalı. Paketli gıdalara veda etmeli. Daha çok hareket etmeliyiz. Böylece karaciğerimizi sağlığına kavuşturabiliriz. Metabolik hastalıklardan sindirim sistemine yumuşak bir geçiş yapmış olduk. Bir sonraki içeriğimiz mide reflüsü hakkında olacak. Görüşmek üzere.